Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Şimdi bir hindi işaretini çözeceğiz. Bu bir eşkıya işareti. İşaret içerisinde işaretler var arkadaşlar. Öncelikle şu hindinin gagası, şu hindinin gözü, şu hindinin kafasının üstü, şu hindinin sarkan alt çenesi, şu hindinin kursağı, burası kursağı, şu hindinin ayağı, bu hindinin kanadı ve aynı zamanda bu bir baş parmak, sol el baş parmağı. Kanat sol el baş parmağı, şurası parmak yani. Baş parmak da normalde şöyle geliyor. Sol el yani. Sol el sol yön demektir. Şu hindinin sırtı, şu hindinin arka tarafı. Şu da bir sol el yapmış burada. Şimdi burada bizden istediğini, bu bir eşkıya işareti arkadaşlar. İşaret içerisinde işaret var. Şimdi şu kısım but, sol but, arka bacak yani, pardon sağ but, sağ ayak, pardon sol değil. Şurası sol el, bakın sol el. Şurası gagası. Şurası hindinin kırmızı, hani böyle gagasında kafasında kırmızı şey olur ya, o. Oturmuş hindi uzaktan bir yere bakıyor. Yani bu otur bak işareti. Buna benzer bir dağ arayacağız. Bu dağın yönü ve mesafesi var. Büyük para işareti, çünkü burada sol el var. Bakın sol baş parmak. Sol şu tarafları kapsar. Sol el bu şekilde, sol bu. Bu yönlerden bir tanesidir. Şimdi tekrar silelim şunu arkadaşlar. Bakın sildikçe görüyor musunuz? Her şey meydana çıkıyor. Evet, gerçek yön. Bakın burada. 3 boyutlu. Burada kaç tane yüz var? Bakın şimdi. Bakın şu ağız. Şu göz. Şu yüz. Şu el.
Yani şu tarafa bakıyor. Yön burası. Bakın bir tane daha yüz var burada. Yüzler üç boyutlu olur. Bir tane yüz olmaz. Gördünüz mü? Ne güzel yüz yapmış. Bakın. Ya bu kadının baktığı yerde buna benzeyen bir dağ var. Bu kadının baktığı yerde buna benzeyen bir dağ var. Bakın bu kayanın burası özellikle farklı bir renk. Neden farklı bir renk? Çünkü yönü veren kayanın üstünde farklı bir renk varsa orası yön verir. Gördünüz mü? Bakın bu kadının sol eli. Bakın gördünüz mü? Sol eli. Sanki şu böyle bir köpeğin arkası olur ya böyle hani insana doğru gelir ya bakın. Şu köpeğin sırtı. Kadın bir köpek seviyor. Bakın hindinin sağ bacağı aynı zamanda bir köpek oluverdi kadının sevdiği. Burası da kadının sırtı oluverdi. Bu da kadının ayağı oluverdi. Bakın şu şekilde ayağı oluverdi. Yani gördünüz mü? Bu şekilde ayağı oluverdi. Şu arka tarafa bakın arkadaşlar. Bakın buraya ne yapmış. Bakın. Sol el. Parmaklar. Tam hindinin arka tarafı. Bakın. Yani kadının bakın şu ayağa dikkat çekin. Bu da sol ayak. Şu tarafa yön verir. Bakın bu da sol ayak. Yönler böyledir sol ayakta. O yön olma ihtimali bunlardır. Gördünüz mü? Zaten şu da özel bir sol eldir bakın. Gördünüz mü? Tabi bu işaretin diğer taraflarını da görmem lazım. Peki kadın burada bize ne istiyor? Kadın buradan böyle bakıyor. Bu tarafa gideceğiz. Bu kayaya benzeyen bir dağ. Tam şu deliğin olduğu yerde hazine kasası var.
Sonra sadece orada değil. Bakın burada murç delikleri var. Definenin olduğu yerler. Bakın gördünüz mü? Murç deliklerin olduğu yer define yerleri. Yani burada çöz çöz bitmiyor. Ana hedef şurası. Asıl definenin olduğu yer burası. Peki göstereyim. Burada böyle bir çatlak var. Tam çatlağın şurasında da eşkıyaların mağarası var. Hazine dolu mağara. Ya bu dağı bulacağız. Bu dağ nasıl bir... Yani şu çatlak şöyle geliyor. Şurasında malzeme var. Delik olan yer. Dağın şekli aynen bu. Ama şurayı siliyoruz. Bakın dağın şekli şöyle. Evet. Bu şekilde bir dağ. Bu şekilde bir dağ var. Hemen dağın burasında bu şekilde de büyük bir kaya var. Bu bir dağ. Bu da küçük kaya var yanında. Yaklaşık 5 kamyon büyüklüğünde. Dağın en üst kısmı şöyle. Bakın dağın en üst kısmı böyle. Şu şekilde. Şurası oyuk şöyle. Şuradan da şöyle bir şey geliyor zaten. Dağın burası da böyle. Burada da böyle bir kaya var. Dağdan ayrık büyük bir kaya var yanında. Evet arkadaşlar. Eşkıya define işaretini çözdük. Ama bu işaretin bahsettiği hazine en az bir kamyon hazine arkadaşlar. Altın mı desen, heykel mi desen dolu. Bu da o kadının baktığı yönde. O dağ ne kadar uzaktır? 1 kilometre, 2 kilometre, hadi bilemedin 3 kilometre. Tam baktığı noktadadır zaten. Alacaksın define çubuğunu, bu dağı bulup yapıştıracaksın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Merhaba arkadaşlar, ben Define Kralı. Şimdi arkadaşlar logor kapağının altı boş. Bakın geliyoruz. Duvar yaptı kenarda. Adım attık. Sonra çarpı yaptı. Sonra açtı. Sonra duvar yaptı. Bu kasa hareketidir. Yani kayanın ve toprağın üstünde bunu yaparsa bilin ki Evet arkadaşlar.
Neyse devam.
Bilin ki evet şimdi geliyoruz. Bakın duvar yaptık kenarda. Bir adım attık açtı. Sonra çarpı yaptı. Sonra attık açtı. Sonra duvar yaptı. Bu kasa hareketidir.
Arkada adam var.
Arkadaşım buradan niye herkes gelip geçiyor ya? Öyle bir şey yok ya. Evet şimdi bu taraftan deniyoruz. Bakın arkadaşlar geldik. Duvar yaptı. Bir adım attım açtı. Bir adım attım çarpı yaptı. Bir adım attım açtı.
Araba geliyor.
Sonra duvar yaptı. Sonra geliyor geri geliyor.
Aha polis geldi. <laughs> Polis arkada durdu.
Evet arkadaşlar. Bu kasa hareketiydi. Arkadaşlar ben anlamadım ya. Sanki burası yol kardeşim ya. Yol geçen anı sanki burası. Hiç saygıları da yok.